Devirdikleri sırada da onların kalplerindeki asıl sevgili rejim Cumhuriyet'ti. Ama tabii bu zaman gerektiriyordu. İşte yirmi üçte gerçekleşti. Cumhuriyet de demokrasiyle özdeş kabul etmeyin. Yani hakimiyet gerçekten halkın olsun değil. Osmanlı hanedanına duyulan düşmanlıktır adı. Tamam. Yani yönetimi halka indirelim, halka yayalım değil. Yönetimi Osmanlılardan alalım. Püf noktası önemli. Fark. O yüzden Mete Tunçay'ın bence gayet güzel ve esprili isimlendirmesiyle <clears throat> Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş, saltanat-ı meşruadan Cumhuriyet-i mutlakaya geçiş olmuş oldu. Yani Cumhuriyet ilan edildikten sonraki dönemin siyasi ve toplumsal özgürlüklerine bakar, sonra döner son dönem Osmanlı özgürlüklerine bakarsanız Osmanlı çok daha özgürlükçüydü. En başta birden fazla siyasi parti vardı ve bunlar seçime gidiyorlardı. Yani tek başına bu bile öyle muazzam bir farktır ki geri kalan her şeyi silip götürür zaten. Böyle bir rejimden ama monarşiydi. Cumhuriyete geçildi sözüm ona, ama faşizmin göbeğine geçildi. En kara versiyonlarından birine geçilmiş oldu. Çünkü mesele işte mecliste başkanlık kürsülerinin arkasına falan yazıldığı gibi hakimiyet bila kaydu şart milletindire inanıldığından değil. Çünkü milletin elinde hakimiyetin zerresi bile bırakılmadı. Tam bir faşizm tatbik edildi. Mesele Osmanlı Hanedanı iktidarda kalmayacak. İslam kazınacak. Bunun da bir rejim değişikliği temelde gerektirdiğinin farkında oldukları için ilk önce rejimi değiştirdiler. Ve Abdülhamit'i indirdiklerinde de o kadronun en azından yarıdan fazlasının aslında gönlündeki buydu.